Arkamda şelale, yanımda bir deve ve önümde çok güzel bir cami.
Yol boş dahi olsa sabahtan beri kucağımdan inmedi. Video kaydını açınca da gelmiyor. Nasıl? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Şimdi Priştina'nın otogar terminalindeyiz, değil mi?
Evet.
Burada hizmet veriyorsun. Arkadaşımızın burada büfe gibi bir marketi var. Fast food yiyecekleri de var. Bana bir tost yapıyor kendisi.
Gelin, gelin.
<laughs> Türkçe konuşabiliyor, Sırpça konuşabiliyor, İngilizce konuşabiliyor.
Evet.
Çok iyi. Geldiğinizde
Buyurun.
Geldiğinizde uğrayabilirsiniz. Türkçe de konuşabildiği için bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Bu arada otobüs 2 saat sonra kalkacakmış. Tam o sırada başka bir taksi şoförü geldi. Ben seni götüreyim dedi. Yakın fiyata götürürüm dedi. Hemen kalkarım dediği için taksiyle gideceğim arkadaşlar. Buradan şeye. Arada çok bir fark yok. Üsküp'e taksiyle geçeceğim. Oraya gidene kadar da yemek yiyeceğim.
Afiyet
Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi pastırmalı tost.
Tavuklu.
Tavuklu. Okey. Tavuklu yapmış. Tavuklu tost yiyeceğim arkadaşlar. Daha sonra yolda konuşuruz. Goodbye.
Goodbye.
Evet, gideceğim araba bu arkadaşlar.
Şey, bir poşet atayım mı?
Olur. Zahmet olmazsa. Burası da terminal. 9 euro dediler bilet parasına, 10 euroya otomobille gideceğiz. Üst katta da ehliyet yeri var dedi arkadaşlar. Bu da ehliyet sınav güzergahıymış. Bakın.
Eğitim pistini görüyorsunuz. Sürücü kursu araçları var burada. İnsanlar eğitim alıyor. Driving school. Driving, taxi. Gördüğünüz gibi önce parkur çalışıyorlar, istasyon, sonra dışarıda güzergaha çıkıyorlar arkadaşlar. Sistem bizdeki sisteme çok benzer bir sistem. Kosova'daki ehliyet sistemi. Merhaba.
Merhaba. Nasılsın? İyi misin?
Aa, güzel.
Nasılsın?
Arkadaş. <laughs> Türkçe bayağı öğrenmiş. Kendisiyle beraber gidiyoruz. Üsküp'e. Beni Üsküp'e bırakacak arkadaşlar. Diğer arkadaş öğrenciymiş, yolda konuşmaya çekinen. Daha doğrusu çekiyordum ama baktım rahatsız oluyor, geri kapattım. Aslında konuşurdum ama dedi İngilizcem dedi çok kötü dedi. O yüzden konuşmaya çekiniyorum dedi. Bakın yaklaşımlar çeşit çeşit. Görüyorsunuz. O Hollandalı kız 20 kelime ya Türkçe konuşabiliyordu ya konuşamıyordu. Ona rağmen benimle Türkçe konuş diye beni zorluyordu. O sayede de zaten 6-7 tane dil öğrenmiş bak. Ama mesela buradaki arkadaş da öğrenciymiş, burada okuyan. Çok yardım etmek istedi. Beni otogara kadar getirdi. Sağ olsun.
Konuşamasa da konuşmaya çalıştı bir şekilde. Ama İngilizce konuşmaya çekiniyor. Yani davranışlarınız arkadaşlar, olaylara yaklaşım tarzınız geleceğinizi belirler. Unutmayın. Sizce hangisi doğru? Bu arkadaşın yaptığı bizi çok anımsattı, Türkleri bana mesela. Konuşmaktan çekinmesi. Diğer arkadaşın çok çok az Türkçe sormasına rağmen 20-30 kelime sürekli Türkçe konuşmaya çalışması. Hangisi doğru? Cevap belli değil mi?
Që të ketë një shtyrje të vendimit për targat deri në 10 muaj. Madje Departamenti Amerikan i Shtetit thotë janë të shqetësuar se si do të vijojë situata në Kosovë, në veri të Mitrovicës.
Vetëm një duhet ta kuptojmë se shtyrja ka ndodhur, shtyrja ka ndodhur me propozimin e Bashkësisë Ndërkombëtare, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimit. Një vendim kaq i thjeshtë, kaq i drejtë.
Evet.
Prandaj po them edhe një herë se
Otobana çıktık arkadaşlar. Kosova merkezden şimdi Makedonya Üsküp'e gidiyoruz.
Është shkaktuar për shkak të targës.
Şöyle
Nuk është e vërtetë, kjo është vetëm justifikim për të ikur nga një propozim, nga një marrëveshje e
Enka. Otoban, Enka.
Otoban.
marrëveshje e propozuar
Yes.
Türk.
Türk.
Shtetet
Türk otoban daha geniş. Double.
Zotëri Dugolli, dhe një pyetje të fundit. Dje patëm një takim të kryeministrit Albin Kurti
One, two şerit.
Kosova.
me krerët e partive opozitare.
Turkish otoban. 1, 2, 3, 4, 5.
Turkish.
Ka unitet politik në çështjen e
Kosova.
Yeah.
veriut.
Big country. Turkey.
Në fakt të kryetive opozitare nuk u ndanë fort të kënaqur nga takimi me kryeministrin.
Yeah. Türkiye. Big country. Kosova.
Kosova 2 million.
Oh.
İstanbul.
Millions.
İstanbul 20 million.
Yes. Zero. 2 0. Evet, Kosova sadece 2 milyon diyor arkadaşlar. Kosova sadece 2 milyon diyor nüfusu. Küçük diyor, yani yollarımızın küçük de olması, şeritlerimizin az olması normal diyor. Sizde sadece İstanbul diyor 20 milyon. Yani bizim ülkemizin 10 katı, 10 katı sadece sizin başkentiniz yapıyor diyor. Haksız da sayılmaz. Kosovalı mısın?
Yok. Üsküp.
Üsküp. Daha önce otobüs şoförüymüş.
Sen otobüs.
Ya. Sonra next taxi.
Üsküp'te nereleri gezeyim? Travel. Üsküp, Skopje.
Skopje, Priştine.
Borës.
Kemi tunën.
Talim ke zemër, kthehemi pas pak.
Ku jo boss? Hajde bo.
Arabamız hata göstergesi verdi. Arıza göstergesinden dolayı sanırım burada bir aracı gösterecek sorunu nedir diye.
Ha? Ja, motorët jo, ajo po më shkruan për servis. Ama në servis e ja ku bo, alo se si ka bo një muj dit. Hajde që shkoj unë. E, voza. Da, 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 na vaka, na vaka. Za utro ќе ти се јава. Здравје со Господ напред. Околу 15 до 8, кај Евроактива. Ама уште еднаш ќе ти се јава утре, важи. А за кого има? А за Липјан? А за него? За тој? Е, по, и? Ајде, ајде, ајде.
Nga sëmundjet e zakonshme deri tek rastet komplekse në kirurgjinë e zemrës, neurokirurgji, onkologji, ortopedi dhe shumë të tjera. Ky është vendi im për kujdesin ndaj fëmijës. Na kontaktoni në +383 49 563 400.
Aksion i madh në A&M Megastore në Mitrovicë. Zbritje e madhe prej
Numra tanë 044 ose 049 600 900. Qyteti im, taksi, City Taxi.
Po du mu duk si yll, si yll, po, bash si yll.
E, shtyja këtë këti turkit pak ma.
Po, po.
Shasha, po.
Po, Saria ka ditë.
Alo si ka bon, alo si ka bon 6000 kilometra, o më dhezët për servis, më thonë, që?
Filterët për ndru kitë, po.
Qyre?
Po, po. Po, no.
Por se s'jam të androjt me qira.
Çka për ceve?
E, më po, u përlajta me atë sadeti.
Cilën me Ha,
Me atë fshisin që theke. Të që për ti merë thar. Kur thash të ku marrë thar, jo. Po shë për fola të.
Blerja çdo kornize përcillet me një kornizë falas. Kjo blerje shumë përfitime nga 2400 modele.
Ja, ja, nuk të që e jënë s'po më më.
Materialet më të muajtë falas krejt Vizitoni në Prishtinë qendër përballë AAK-s, në Pejë në qendër, në Viva Fresh Veternik dhe Pejë Viva Fresh dhe me Super Qendrën në Pejë.
A vanu nëse rrugja.
Po, apo ja qifsha, po për të dhe se unë pa ky mundi. Ismani unë pa.
Passport?
Pasportist.
Yes.
Unë po Ismani unë.
Ja.
Po, vallaj të me dha. Thash, në ja qifsha be, thash, ja, hajde ma herët, ja. Thash, Një muj bome në një ja qifsha që Një muj bome.
Ha?
Nështë e ka bo aja sikur një ditë.
Po.
Po që i del.
Po.